Son dakika. Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni yılda yoğun mesaisine devam ediyor. Meclis Genel Kurulu'nun ilk gündemi Karayolları Trafik Kanunu'nda değişiklikler öngören kanun teklifi. Bu düzenlemeye göre trafikte başka bir aracı ısrarla takip eden veya saldırı amacıyla aracından inen sürücülerin ehliyetleri 60 gün geri alınacak. Ayrıca araçları 30 gün trafikten men edilebilecek. Drift, makas ve konvoy ihlalleriyle yol güvenliğini tehlikeye atanların ehliyetlerine de 60 gün el konulacak. AK Parti yeni yılda hazırladığı kanun tekliflerini Meclis Başkanlığı'na sunacak. Bu kapsamda yüksek site aidatlarının önlenmesine yönelik düzenlemeye öncelik verilecek. Sitenin ihtiyaç duyduğu alanlarda önce proje onayı alınacak, ardından aidat belirlenecek. Yüksek aidattan rahatsız olan bina sakinleri, kat malikleri genel kuruluna itiraz edebilecek. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.